Onu bir şekilde ikna edeceğim. Mayura. Mayura.
Mayura. Mayura. Mayura. Mayura. Az önce Mayura'mı gördüm. O buradaydı. Bu kırmızı kutu. Mayuram. Mayuram yaşıyor. Mayuram'a hiçbir şey olmamış. Mayuram yaşıyor. Mayura.
Mabette neden tuhaf davrandın? Haberin var mı? İki saattir seni arıyorum. Bak, ben de tatlılar aldım. Birlikte yiyebiliriz.
Nişa, bir adam vardı. Ben ben orada şey...
Kim? Kimden söz ediyorsun? Orada kim var?
O, oraya gittim. Ben orada... Ben o orada ben...
Kim? Bu boya kafana nereden geldi senin? Bu normal boya mı yoksa sindur mu? Sanırım az önce mabette eğildin. O yüzden bu sindur kafana bulaştı. Ondan olmuştur. Mayura, yanlışlıkla oldu değil mi? Yoksa biriyle gizlice mi evlendin? Bana haber vermeden.
Bakar mısın? E, turuncu elbiseli bir kız gördün mü az önce? Buradan yeni çıktı.
Görmedim.
Bakar mısın? E, e, turuncu elbiseli bir kız gördün mü az önce? Buradan yeni çıktı.
Hayır, ben görmedim.
E, e, ama görmüş olabilirsin.
Çıldırdın mı? Onu görmedim diyorum sana.
Ah, hayır. Ben hayal görmüş olamam. Mayura'mı kendim gördüm. O benim Mayura'mdı. Tanrım. Lütfen Mayura'mı benden alma.
O a, a, adam beni tanıyor.
Sen benim tek amacımsın. Sana ulaşmak için hep çok uzaklara gittim Mayura. Şimdi benden uzaklaşamazsın.
O adam hakkında bilgim yok. Ama gelen adam seni görürse başımız belaya girer. Hem de çok büyük belaya. E şimdi ne yapacağız? Mayura kendine gel.
Mayura'nın burada olduğunu nereden biliyorsun?
Dünden beri bayram törenine katılmak için ısrar ediyordu. Ayrıca Nişa'nın ailesi Nişa'nın burada olduğunu söyledi. Nişa ile birlikte olabilir. Omkar şeytanı yakında olmasın. Tek endişelendiğim şey bu benim.
Uzun zaman önce evine gitmiş olmalı. Canını sıkma bence.
İyi olur. Umarım evine gitmiştir.
Hadi gidelim buradan.
Bu anneyle oğul ikilisi iyice baş belası oldular. Mayura ile birlikte ölüp gitseler çok iyi olurdu.
Affedersin. Bakar mısın? E, e, bunu buralarda gördün mü acaba?
Hayır, görmedim.
Dikkatli bak, görmüş olabilirsin. Mabetten çıktı.
Hayır, üzgünüm, görmedim.
Bakar mısın? Onu görmüş olabilir misin? Az önce mabetten geldi. Turuncu kıyafeti var. Bak.
Hayır, maalesef görmedim.
Dikkatli bak. Resme dikkatlice bakmanı istiyorum. O daha yeni çıktı. Baksana.
Üzgünüm, onu görmedim.
Hayır. Mayura'yı bir kere daha kaybedemem. Mayura'yı bir şekilde bulmam gerekiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.